Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bugün size Roblox nasıl indireceğinizi söyleyeceğim. Şimdi ama videoya geçmeden önce videoya bir on like, on abone, on like falan istiyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi buraya giriyoruz. Girdikten sonra karşımıza işte Google'da böyle ya böyle düzgün bir şey düzgün bir şey çıkıyor ya da ya da böyle komik şeyler çıkıyor. Ama arkadaşlar biz bu konuyla ilgili değil. Size Roblox indirmeyi, Roblox açmayı öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar buraya deyin ki A P K Pure indir yazdınız ve karşınıza ilk, ilk başta site çıkıyor zaten. Burada sizi bu yere yönlendiriyor ve bu yere A P K buraya hani buraya yeşil yere indir A P K iki kere tıklıyorsunuz. Ve yukarıda bir tane bir ayrıntılar diye bir yer çıkıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Ve inmesini bekliyorsunuz. İnsin be arkadaşlar. Yani bunu bulmak için çok uğraştım yani arkadaşlar. Size yani söyleyeyim. Ee, şimdi yüklensin. Yüklendikten sonra ondan sonra da ah, ondan sonra da Roblox indireceğiz. Haydi bakalım Roblox. Ay ne Roblox ya, A P K Play insin be. İndikten sonra dosya indirildi aç diyor yukarıda. Aç'a basıyorsunuz ve burada yükle diyorsunuz. Ve burada yükleniyor diyor. Yüklensin be. Şimdi burada aç diyorsunuz ve açtınız. Bunlar boş verin arkadaşlar. Sizin aradığınız Roblox'u açmak. Bu iki bin yirmi beşte çekilmiştir. Bunları boş verin arkadaşlar. Tabii arama yerine deyin ki. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, eğer X'iniz yoksa Roblox yazabilirsiniz çünkü anlıyor. Ve buradan Roblox logosuna tıklıyorsunuz. Roblox logosuna tıkladıktan sonra altta bir tane yüklü yeşil bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Ve inmesini ve inmesini bekliyorsunuz. İnsin be.
Hem bir de arkadaşlar bu yük-, yüklendikten sonra sizi bir yere yönlendiriyor. Roblox indirme yerine. Onu da söyleyeyim oğlum. Abi sen oraya nasıl girdin diye sorarsanız ben öyle girdim yani. O yüzden yani ve daha inmedi. Biz de iki saat bir saat falan inebilir arkadaşlar. Arkadaşlar işte yüklü yeşil yer var ya, oraya tıkladığınızda yüklendiğinde sizi bir yere götürüyor. O yüzden e, bir yüklensin. Nasıl olmuş ya? Ya daha inmedi. Arkadaşlar buradan e, böyle oyunlar indirebiliyorsunuz veya aradığınız oyunu ya Among Us ya Hello Neighbor ne indirirseniz indirin arkadaşlar. Ee, inmedi hala. Yüklendikten sonra arkadaşlar sizi bir yere götürüyor. Aha da arkadaşlar sizi buraya götürüyor. Bu kaynaktan izin verdiğin hiçbir virüs falan yoktur. Arkadaşlar üç kere söyledim o cümleyi çünkü belki unutursunuz diye. Buraya yükle diyorsunuz. Ve açık diyorsunuz. Ve ve karşınızda aa, dur bir dakika lan. Dur. Al sana Roblox. Ama Roblox'a girdiğinizde böyle diyor ki bağlantı hatası, bağlantı hatası, bağlantı hatası. İnternetinizi açsanız bile, internet açsanız bile hiç olmuyor. O yüzden şimdi Play, Roblox'u açmak için Play Store'a girin. Ve deyin ki V P N. Buradan şu V P N'ye tıklayın. Secure, Secure V P N daha güvenli A'ya tıklayın. Açıyorsunuz. Açtıktan, açtıktan sonra bağlan diyorsunuz. Dur. Arkadaşlar reklam geldiğinde ka- Dur. Tamam, bağlandı. Şimdi arkadaşlar böyle Roblox'a girmek kolay değil. Ve şimdi arkadaşlar Roblox'u şöyle siliyorsunuz. Böyle. V P N'i silmeyin. Ve ondan sonra Roblox'a girin. Bakın dur girsin.
Alın size Roblox. Roblox'u ben açmayacağım arkadaşlar. Yani siz açın. Ben açmayacağım. O yüzden siz açın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.